Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta tek blok oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, parkura devam edecektim. İçimden tek blok oynayasım geldi. O yüzden tek blok oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan videoya başlayalım arkadaşlar. Kırdığımız zaman böyle altımızdan bloklar geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar altta İngilizce bir şeyler yazıyor ama anlamıyorum. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı diyecektim, düştüm. Evet arkadaşlar, aa, dur sandıkta ekmek var arkadaşlar. Bir de iki tane kitap var. Bu, bu kitapların içinde ne varmış? Oku. Hiçbir şey yokmuş. Neyse arkadaşlar, kitapları şöyle okuyalım biz. Sandığı şöyle kırsak arkadaşlar. Arkadaşlar ön, önceki videomu izlemeyenler izlesin arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Modları denemiştik arkadaşlar. Aa, ne oldu? Abi hata var. Arkadaşlar bak. Ne oldu söyleyeyim az önce. Arkadaşlar görmüşsünüzdür. Kırdığım zaman ben düştüm. Bu nasıl olabiliyor? Ne ol ah, ne oluyor ya? Arkadaşlar ne oluyor? Havai fişekler geliyor. Neyse devam edelim arkadaşlar. Tohum geldi. İlk önce biz alanımızı büyütelim arkadaşlar. Böyle çok küçük. Arkadaşlar gerçekten emek var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağacımızı şuraya ekelim arkadaşlar. Dur bir dakika. Bizim Dur bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, sonraki bölüm parkurun devamı olabilir arkadaşlar.
Bu ne? Tavuk. Aa, ama ben yemek için ben bunu nasıl alacağım? Hayır düşme. Gel buraya. Buraya gel. Hayır arkadaşlar o orada kaldı, alamıyorum. Gel buraya. Buraya gel. Düşecek. Düştü. Evet arkadaşlar. Video kalitesi kötü olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle. O odun çıktı. Güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tek bloklu bölüm olacak. Şöyle. Tamam, biz bunlarla. Ben şuna bir tatlı yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle alanımızı da büyüteyim arkadaşlar. Çok küçük bir alan olmasın arkadaşlar burası. Şöyle ben blokları şöyle yerleştireyim arkadaşlar. Ben bu tahtayla alanı büyüteyim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oo, yine ağaç geldi. Bunu da böyle yan yana olsunlar. Toprak. Aa, ne oldu? Hayır. Arkadaşlar bak. Hata var oyunda. Bak kırdığım zaman altımda hemen toprak gelmiyor. Arkadaşlar. Düşüyorum aşağı. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önceki hesabımı da izlemeyenler, abone olmayanlar, like atmayanlar önceki hesabımda şey yapsın diyecektim de yine öldü. Böyle bir hata var. O yüzden yandan kıracağım böyle. Hayır. Ağaç gitti. Arkadaşlar bu tek blok çok sinir bozucu. Ben bu ineği nasıl alacağım şimdi? Hop. Kaçma. Gel buraya gel. Ya niye düşüyorsun ya?
Evet arkadaşlar. Sıradaki videom ne olabilir arkadaşlar? Ya zaten sıradaki videoyu söyledim arkadaşlar. Ondan sonraki video arkadaşlar bambaşka olacak. Arkadaşımla Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Hmm, evet arkadaşlar. E, arkadaşımla Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Sı- e, e, sıradaki videom arkadaşlar e, e, tek bloğun ikinci bölümü ya da parkurun ikinci bölümü gelecek. Ondan sonraki videoda arkadaşlar e, bir arkadaşımla Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Birlikte oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar arkadaşımla. Evet arkadaşlar, biz devam edelim oynamaya. Şöyle. Yine inek çıktı. Sen düşmesen. Hayır. Düştüm. Arkadaşlar ne yapacaktım söyleyeyim. Bak şu inek, şu ben şuradan düş. Ama ha ben buradan mı düş? Yok, oradan düştüm. Ben ineği iteklemek için şuraya geçip buradan itekleyecektim. Yanlışlıkla böyle düştüm arkadaşlar ya. Neyse yine bizi öldürelim. Kaçma. Kaçma. Şuraya gel. Ya yine düştü. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Sıradaki videoyu söyledim arkadaşlar. Sıradaki videonun ondan sonraki video ise e, arkadaşımla Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Zaten önceki videomun yorumlarında görürsünüz hangi, hangi kişiyle oynayacağım. Onda o, e, önceki videonun önceki videonun e, yorumlarında planladım ben bunu. Bu video inşallah salı günü gelecek arkadaşlar. Arkadaşımla Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Neyse şöyle hop. Düşersem domuz git, ben Müslümanım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bazenleri böyle video kapanabiliyor arkadaşlar. Önceki videomda demiştim bir gigabayt iki gigabayt olduğu zaman video bazen kapanıyor arkadaşlar. Kapanırsa kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bu video bayağı bir uzun video olabilir arkadaşlar.
Şöyle. Oo arkadaşlar. Şunu şöyle tekrardan koyalım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Kendime bir çalışma masası yapayım. Çubuk yapayım arkadaşlar. Ondan sonra da ekmek için kendime buğday yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayağı bir ilerliyoruz şu an. Çalışma masamızı şuraya koyalım arkadaşlar. Ve burada ben kazma yapacağım ve ekmek yapacağım. Bir tane de ekmek yapacağım. Bu, bu da son olsun. Arkadaşlar ondan sonra şunlarla da alanımı büyütürüm arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olanlar için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama bak gerçek her videomda söylüyorum gerçekten ama gerçekten gerçekten çok uğraşıyorum. Evet arkadaşlar şöyle koyayım. Hop. Tamamdır. Of, kır kır bitmiyor. Evet arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürecek böyle kırmak galiba. Evet arkadaşlar odun çıktı. Ben bu tahtalarla arkadaşlar alanımı büyüteceğim arkadaşlar. Şöyle. Hop hop. Evet arkadaşlar. Bu da bölüm olacak arkadaşlar. Bayağı bir ağaç çıktı ya. Evet arkadaşlar sabaha kadar böyle kıracağım.
O inek çıktı yine. Evet arkadaşlar. Ben bu ağacı kovamam çünkü bu, bu alan her ağaç olur arkadaşlar. O zaman hiçbir şey yapamam. Evet. Ben şununla bir tahta yapayım arkadaşlar. Hmm. Buna da tahta yapayım arkadaşlar. Ve bunlarla alanımızı büyütelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen al- alanımızı büyütelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alanı büyüttüm. Böyle oldu alan arkadaşlar. Şimdi bloğu kırmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ah. Dur bekle. Yemek için karakterim acıkır diye. Aa, benim ekmeğim vardı ki bu ineği öldürmeme gerek yok. Ama çok fena acıkırsam. Neyse arkadaşlar, ben alanı büyütmeye devam edeyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şunları da kullanayım alanı büyütmek için. Tamamdır. Bunlarla alanı büyüteceğim. Şöyle, şöyle, şöyle. Dur. Ay no. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Alanı büyütüp geliyor. Evet arkadaşlar, son blokları da koydum arkadaşlar. Biz şöyle blokları kırmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün iki tane video çektim. Ee, modları deniyorum, parkur yaptım videosuyla bu videoyu arkadaşlar aynı an, aynı anda çektim, aynı günde çektim arkadaşlar.
Şöyle blokları kıralım arkadaşlar. Bunlarla yine alanı büyütelim arkadaşlar. Alanı büyüttüğüm zaman arkadaşlar kendime ev yapacağım. Yine inek çıktı. Oo arkadaşlar. Baksanıza ne kadar şanslıyım. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar. Bir şey demek istiyorum ben arkadaşlar. Ben hep e, bu Minecraft, bu oynadığım Minecraft arkadaşlar Bedrock sürümü arkadaşlar. Ve benim e, Java sürümü de var telefonda arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, Java sürümünü oynayacağım arkadaşlar. Bundan sonraki Minecraft videoları Java sürümünde gelebilir arkadaşlar. Yani ben Java sürümünde oynamayı sevdiğim için o yüzden. Evet arkadaşlar. Şöyle ben şu an Bedrock sürümünde oynuyorum. Aa bak sandığı şuraya koyayım ben. İşe yarar sandık. İçine eşyalarımı koyarım. Evet arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar inekleri öldürmeyeceğim ben. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun ya da dur. Alanı büyüteyim arkadaşlar ben. Hop. Arkadaşlar ev yapacak kadar e, alan lazım bize. Buraya ev yapabilir miyiz? Dur. Aa, buraya sadece küçük ev yapabiliriz arkadaşlar. Büyük ev yapamayız. Neyse arkadaşlar ben alanı büyüteyim. Evet arkadaşlar alanı büyüttüm. Bu böyle olsun arkadaşlar. Birinci bölüm bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.